Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Burak. Kankalar şöyle sağlamından yüklemeyle geldik abi. Mekandayız. Dedemizin yanındayız. Kendi taktiğimizle oynayacağız. Bonus kovalayacağız. Ödeme kovalayacağız. Şansımız da yanımızdaysa hepsini toparlayacağız abi. Yatırımımızı da bugün BetTürkiye'ye yaptık. BetTürkiye'nin de güzel bonusları var abi. Ondan bahsedeyim. Şöyle üye olan herkese 50 TL deneme bonusu veya 50 free spin. Bir de kankalar ilk yatırıma özel 3000 TL'ye kadar da bonus imkanı var. Şansını değerlendirmek isteyen arkadaşlar için aşağı yorumlar kısmına linki sabitliyorum. Gidip oradan gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Şimdiden şanslarınız bol bol olsun. Bizim de şansımız bol olsun. Böyle ufak ufak yükseliyoruz ama yükselirken de bir yandan patlama yapıp çarpanlarla bu ekranları taçlandırması gerekiyor ama daha çarpan namına hiçbir şey göremedik abi. Çarpan namına da öyle. Patlama namına da aynı şekilde. Hiçbir şey yok abi oyunda şu anlık. Umarım şans rüzgarı bizden tarafa eser abi. Tamam, şuraya çarpan atar mısın yeşillerin arkasına? Oğlum 350 katımız var. Ama çarpan atmıyorsun. Bugün yine sanırım sinire, strese sokmadan ödeme vermeyecek abi. De bunun belirtilerini ufaktan veriyor kendince. Bir tane scatter atıp bırakıyor. Devamını da getirmiyor. Şuraya bak. Tek scatter tek patlamanısını satayım. Hiçbir şey yok ya. Harbiden hiçbir şey yok. Bak devamı gelmeyecek mesela. Aynen dediğim gibi. Hiçbir şey yok. Sinir strese sokacak abi. Mavi yeşil. Enteresan ya. Gerçekten enteresan. Mor yeşil. Tamam, yeşil indir. Scatter'ları indir lan. Bir tane indirip patlama yapıyor. Devamını da getirmiyor. Taçlar gelir mi lan? Oğlum taçlar 7'de. Bir tane taç indirsen o kadar tatlı olacak ki. Mor, yeşil. Tamam, sarı, kırmızı, scatter. Kırmızı ardına scatter. Oğlum 2 de bırakma işte. Gözünü seveyim 2 de bırakma ya. Abi gereken bütün riskleri aldık. Bir an önce ya scatter indirmesi gerekiyor ya da patlamaların ardına çarpan atması gerekiyor. Devam et buraya. Tamam, kupa indir, mor indir. Oğlum kupa indir, mor indir. Bak çarpan geldi ama bomboş. Boş geçmemesi lazım abi. Boş geçerse sıkıntı. Burada bir patlama arkasına çarpan atarsa güzel şeyler alabiliriz. En azından kasayı toparlarız diye düşünüyorum. Tamam, yeşil indir, sarı indir, kum saati indir. İndir ama oğlum. İndirmen gerekiyor. Neyle devam edersin buraya? Çarpan gelir mi? Tamam, yeşil indir, sarı indir, mor indir. Çok güzelsin sen. İndir lan o zaman şimdi skaterları. İndir buraya skaterları. İndiriyorsun. Oğlum 2780 katı be. Çarpan atmadan en azından skater indir. Kum saati, kırmızı. Çok güzelsin. Yeşil de gelir, kırmızı da gelir. Ama çarpan bir türlü gelmiyor. Şu çarpan bir türlü gelmiyor abi.
Tamam. Sarı, mavi. Çok güzelsin. Mavi indir, kırmızı indir, yeşil indir. Bir skater daha indiriyorsun buraya. Bir skater daha indiriyorsun buraya. Bak yeşillerin arkasına bir skater daha. Oğlum indir lan bir tane daha. Mükemmelsin lan sen. 40 binden girdik abi. 40 binden 5 skater'la girdik. Abi 5 skater'la girdiğimiz zaman genelde ödeme veriyor. Umarım yanılmayız. En kötü bonusa soktuğum miktar kadar ödesen yeterli. Fazlasında gözümüz yok. Hadi bakalım şuraya yüzükler, maviler. Ardına bir çarpan. Oğlum yetmez, bu çarpanlara yetmez. İki çarpan sevdandan bir vazgeç. Baştan bir anlaşalım. Tamam, sarı kupa çarpan. Çarpan da geldi. Devam ediyorsun kupalarla. Belki yüzükler de gelebilir. Ne yüzük ne kupa. İkisi de gelmedi ama 880 katına 4 çarpanla 3500 liraya aldık. Bak 12 çarpan bomboş. Boş geçmemen lazım. Tamam, çarpan at lan direkt. Bak katın güzelliğine bak. Sarılar, maviler, kırmızılar. Bak katın güzelliğine bak abi. 6600 katı kaldır lan kollarını. Abi 6600 katına çarpan atmıyorsun dede, gözünü seveyim. En ufak bir çarpan bile yeterdi buraya ya. Harbiden en ufak bir çarpan bile yeterdi. Seviyorsun ya iki çarpanı, atsaydın ya buraya da. Tamam, mor sarı. Yüzük. Yüzük indir, sarı indir, çarpan indir. Bu iki çarpan sevdandan bir vazgeç artık. Abi parça parça alıyoruz ama daha güzel ödemeler alabilirdik. Çarpanımız çok kötü. Sarılar. Kum saati mavi. Uzatmaya da çarpan. Uzatmaya da çarpan. Kaldır lan kollarını. Oğlum ne uzatma atıyorsun ne çarpan atıyorsun ya. Tamam, kupalar geldi. Yeşiller de geldi. Çok güzel. Çarpan atıyor musun? Çarpan atıyor musun buraya? Kaldır kollarını. Mükemmelsin lan sen. İki çarpan sevdandan. Ya iki çarpan sevdana söveceğim ama yine de sıkıntı yok abi. İki çarpan iki çarpandır. Şöyle 12.000 lirayı tertemizinden aldık. Onu da atmayabilirdi. Sağ solu belli olmaz bu gevşeğin. Son spinde veriyor musun? Tamam, devam ediyorsun buraya maviler, kupalar. Canın sağ olsun. Hiç sıkıntı değil. Bonus miktarı kadar ödemedin ama yine de şöyle tatlı bir ödeme yaptı. Bir de 5000'den vuracağım abi, içimde kalmasın. 35.000 altına düşmezdim normalde ama yani eşek değildir ya. 1000 lira da öder. 5000 liraya 1000 lira da öder diye düşünüyorum. Güzel de bir ödeme alırsak duruma göre hareketlerimizi yaparız. Oğlum boş geçme. Boş geçme güzelim. Hadi artık. Bak patlama yapmıyor, çarpan atmıyor. Hiçbir şey yok abi oyunda. Hiçbir şey yok. Şuraya bak. Yeşiller, maviler. Tamam, şimdi çarpan. Şimdi güzel bir çarpan ama. Yok abi, çarpan namına hiçbir şey yok.
Böyle 5 çarpan 7 de spinimiz var. Yani çarpan vasatın üstü bile değil. Gerçekten vasatın üstü bile değil. Ama güzel patlamalar arkasına bir çarpan atarsa güzelinden sağlam ödemeler alabiliriz. Şöyle sarılar, maviler, morlar gayet güzel. Mavi çok güzel. Sarı indir, çarpan indir şimdi. Sarılar da geldi. Kaldır artık kollarını dede. Oğlum şu kollarını kaldır be. Yani 122 katı olmuş. 1000 lira bile ödemeyecek abi herhalde. Galiba 1000 lira bile ödemeyecek. Şuraya bak. Bomboş. Hiçbir şey yok. Mavi, mor. Tamam, morlar da geliyor. Belki uzatma, belki çarpan. Ya uzatmaya çarpan. Kaldır lan kollarını. Oğlum hiçbir şey yok ya. Maviler geldi, güzel. Morlar gelir mi peki? Morlar da geldi abi. Yüzük atıyor musun lan? Yine de canın sağ olsun abi. Kızmayacağım. Gayet güzel ödemeler topladık bugün. Ama bu satın alım hariç. Daha fazla devam etmeyelim kankalar. Şöyle yapalım. Abi 15 kişiye de çekiliş yapalım. Ama Papara üzerinden değil bu kez. Site hesabına aktaralım kankalar. 15 kişiye 50 TL olarak yapıyorum çekilişi. Aşağı bırakacağım BetTürkiye linkinden üye olup kullanıcı adlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın kankalar. Şimdiden şanslarınız bol bol olsun. Dediğim gibi 15 kişiye 50 TL aktaralım. Şimdiden şanslarınız bol bol olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup like atmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.